Evet değerli dostlar. Şimdi bu şarjlı arabamızı yolda durdurduk, yine gördük. Durduralım bakalım, neticeye soralım. Abi çek, yanaş bakalım, yanaş. Beni tanıyamadın herhalde, orada trans geçtik.
Tanıdım, duramadım. Tanıdım da duramadım.
Durduramadın mı? He, duramadın.
Korktum durma.
Şimdi abi e, panelin üstü biraz pis.
Ha, şimdi şurada yıkayacağım şimdi.
Sen onu ha, yıkacaksın değil mi?
Ha, yıkayacağım. Köye gidiyorum, daha gitmedim.
Şimdi biz
Daha ilk gidiyorum.
ilk gidiyorsun.
Köye gidiyorum daha.
E, nasıl netice, memnun musun?
Ya var şimdiki burada yok daha yok işte.
Nasıl durum?
Bu, buraya vurdum birkaç yoluna.
He, tamam.
Ondan sonra iyi diye döndüm. E buralarda da o zaman da ben kullanıyorum. Şey falan takmadım. Ceyran merti gerek yok.
He. Ha, ceyrana gerek yoktu, takmadın.
Gayet hep dolu duruyor.
Baya kaç gün oldu bunu kuralı be?
Bakın bugün ne olacak? Dinler dinlerine götüreyim bakalım.
Kaç gün oldu be? Bir ay oldu mu kuralı?
Bir ay olmadı daha ya.
Olmadı mı?
Olmadı.
Evet, tamam. Neyse arkadaşlar, bunu biz kurduk.
Ben şimdi o şeye, şu koca kapıda yıkayacağım onu ben.
Ya he, göstereceksin.
E, evin yanında ağaçlar altında duruyor burada.
Hı. He.
Evin yanında orada pis oluyor.
Ağacın altına koyma bunu. Bak çok leke olmuş.
Ya işte heh.
Çünkü e, bir de saksak yapmış yani, böyle dut ağacı herhalde.
Ha, tamam şey bal yapmıştık diye.
İşte çıkmaz bir de bu. Bal yapmış.
Anladım.
E, çok sakat yani.
Anladım.
Bunu sen güzel yıkaman lazım.
Tamam. Şimdi ben orada yıkayacağım onu.
Tamam.
Aklıma geldi. Evin yanında su, üçüncü katta ya. Su yok.
Şarjı kaç? Bir bak, aç bakalım.
Vallahi şey yetmiş dört yetmiş altı falan gösteriyor herhalde ya.
yetmiş altı, yetmiş iki olsun zaten motorumuz arkadaşlar.
Öyle bir şey gösteriyor ya.
He. Ee, bir dene bakalım. Güzel, memnunsun şu anda, iyi.
Tamam. Sen nerede gidiyorsun?
Ben Bigadiç tarafına doğru gidiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar durdurduk arkadaşımızı.
Bir kişi daha geldi böyle motor.
Tamam.
Geldi mi bilmiyorum işte geldi.
Gelir gelir.
Hadi kolay gelsin.
Gelir. Hadi hayırlı yolculuk sana. Evet, bu tip projelere ulaşmak isteyen dostlarımız Balkaya Enerji olarak ben Niyazi Balkaya, bir dahaki videolarda, bir dahaki projelerde görüşmek dileğiyle. Hayırlı işler.